Herkese merhaba. En son kaldığımız yerden devam edelim. Sol taraftaki sayfada kartvizitimiz, sağ tarafta da bir afiş, broşür gibi bir çalışmamız vardı. Bir tanıtıcı bir çalışma. Şimdi buradaki zemini ben olduğu gibi kullanmak istemiyorum aslında. Şuradan bir şu alt tarafı beyaz renkte tutmak istiyorum ki buralara ufak yazılar koyabileyim. Bunun için şu resimle şu zemini ayıracak bir şekil yapmak istiyorum. Böyle bir estetik bir şekilde ayıralım. Alt taraftan üst taraftaki imaj resmini. Şuradan elips tool'u alıyorum. Elips tool'u şöyle bir mouse'umla gezdiriyorum. D harfine bastığımda klavyeden beyaz ve siyah olarak dolduracaktır. Şu dolgu rengini öne getirip şuradan none yapıyorum dolgu rengini. Ve şimdi şu elipsin köşe tutamaçlarına geldiğimde bakın rotate tool'una dönüşüyor. Bu şekilde bana çevirme imkanı veriyor. Rotate'e buradan da ulaşabilirsiniz. Şuradaki toolbar'dan Rotate tool'u seçip buradan da kendiniz de toolbar'dan da ulaşabilirsiniz. Bir tane elips oluşturdum. Şimdi bu elipsten bir tane Ctrl C diyorum. Önce bir kopyasını alıyorum. Sonra da Ctrl F diyorum ve üzerine yapıştırıyorum. Bakın buradan Edit Ctrl C kopyala ve Ctrl F üstüne yapıştır. Şimdi bu üstüne yapıştırdığımız şöyle bir kaydırıyorum. Şu arada istediğim bir şu ikisinin arasındaki şu alanı kendi istediğim şekle getirip orada estetik bir şey oluşturmak istiyorum. Şunları daha görünür yapmak için stroke rengini seçip beyaza çevireyim. Evet, şu alttaki elipsi şöyle çevirelim. Evet. Ve şimdi ikisini birden seçerek şöyle yine R harfine basıp ne oluyor? Kadının şu ayağının altından şöyle bir genişçe geliyor. Şurada inceliyor. Fena bir şekil değil ama şurada sanki çok boş alan kaldı. Biraz şöyle çevireyim. Ve V harfine basarak seçimi etkili hale getirdim. Şöyle biraz Shift ve oklara basarak yukarıya taşıyorum. Şurada çok fazla alan kalsın istemiyorum. Çünkü aşağıya yazılar koyacağım. Evet, böyle ufak tefek yine R harfine basarak böyle bazı ayarlamaları yine yapabiliriz. Gözümüze güzel gözükecek şekilde. Evet, şu ikisinin arasındaki alanı kullanacağım için Pathfinder'ı kullanacağım buradan. Şunu üste getireyim. Arrange Front. Şimdi iki şekli birden seçerek şu Pathfinder'daki şu ikincisi olan üsttekinden alttakini, alttakinden üsttekini çıkar komutuna basıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil elde ettim. Bu şeklin içine şöyle stroke rengini fill renginin üzerine sürükleyip boyadım. Beyaza boyadım. Hatta stroke rengini iptal edeyim. Dolgu rengini buradan Şöyle mavi güzel bir renk seçebiliriz. Onu daha sonra değiştirebiliriz. Evet, böyle bir şekil elde ettim. Şimdi bu şekil sayfa dışına taştı. Onu sayfa içine nasıl alabiliriz? Şuradan kilitli objelerimizi açalım. Ya da onu hiç açmadan şu sayfamızın zaten ölçüsünü biliyoruz. Şuradan Rectangle Tool'la 210'a 297 olarak bu dikdörtgen oluşturup onu sayfaya ortalayıp daha önce göstermiştim. Şu ikisini seçip yine aynı, pardon, şu ikisini seçip bu sefer yanındaki tool'la ortak alanı seçiyoruz ve bu şekilde buraya da şöyle estetik bir şekil koymuş olduk. Şimdi şu alt tarafı beyaz kullanmak istiyorum demiştim ya. Öyleyse ne yapalım? Buraya bir petle olabilir. Herhangi bir şekil, başka bir şekil aracı olabilir. P harfine basalım. Kalemde şöyle şu mavinin ortalarından bir yerlerden. Bakın şu anda Ctrl U tuşu Ctrl U komutu açık. Ctrl U komutu açık olunca sürüklediğin, mouse'u götürdüğünüz yerlerde referans çizgiler oluşuyor. Ctrl U kapalıysa bu oluşmuyor. Ctrl U açıksa oluşuyor. Şuradan da görebilirsiniz. Ctrl U Smart Guide, akıllı kılavuzlar. Ctrl Z. Bu akıllı kılavuz benim bu noktaları sayfanın köşelerine ya da başka bir objelerin hizalamama çok yardımcı oluyor. Bu şekilde bir pet çizdim. Bunu beyaz yapalım. Ve şimdi diğer şeklimizi seçip bunu tekrar bir üste alalım. Evet. Böylece şu alt tarafa şimdi ufak puntolu yazılar koyabileceğim. Biraz önce de koyabilirdim ama koyu renkte okunması zor olur diye burada bir ferahlık getirelim istedim. Bu sayfada firmanın logosu yok. Hatta şunları da seçeyim şöyle dışarıdan. Şöyle shift tuşuyla biraz yukarı kaydırayım. Aşağıya biraz daha alan açalım. Ne yapabiliriz? Şimdi bunu da yukarı kaydırabiliriz. Şöyle. Ve Power Gym logosunu seçiyorum sol taraftan. Bunu Edit Copy yapıyorum. Şimdi çoğaltırken şöyle sürükleyerek alt tuşuna bastığınızda çoğaltabiliyorsunuz ama bu bazen sakıncalı oluyor. Çünkü alt tuşuna tam zamanda basmazsanız buradaki şekli kaybetmiş olabiliyorsunuz. O yüzden Ctrl C, Ctrl V yaparak bir şekli kopyalayıp getirmenizi, başka bir yere getirmenizi tavsiye ederim. Logomuzu buraya koyduk. Burada bir erime oldu. Ben bunun rengini düz bir renge çevireyim. Şimdi herhangi bir renge bastığımda bu gradyan olduğu için bakın bozdu. Önce bunu bir boş yapalım. Sonra bir dolgu rengi verelim. Evet. Şurada da logomuz oldu böylece. Siyah da olabilir, beyaz da olabilir.
Bu dersimizi de böyle bitirelim. Diğer derste şuralara yazılar ekleyip o yazıları Illustrator'ın bazı güçlü araçlarıyla süsleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Dosyayı kaydediyorum. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.